Felsefe tarihinde özellikle aşkın terimler diye bir tartışma var. Bak beni dikkatli dinliyorsunuz gene. Nereden geliyor? Bu ta Aristoteles'ten beri geliyor. Aristoteles'in gene metafiziğinde, yani bu derste kaçıncı keredir anıyoruz. Ve başka bazı kitaplarında, Organon'da vesaire. Aristoteles özellikle bir ve var terimlerini alıyor ele. Yani on ve hen, var ve bir. Diyor ki bu terimler herhangi bir kategorinin içine girmezler. Yani kalkıp da hani bu bir cevher mi, bu bir efendim nitelik mi, efendim bu bir nicelik mi bilmem ne filan dediğimizde hani bu terimleri böyle alıp da şu kategorinin altına düşüyor bu falan diyemezsiniz. Hatta bunlar öyle terimlerdir ki tüm kategorilere de uygulanırlar. Yani sen belli bir kategori üzerinden bir cevheri de düşünsen, bir niceliği de düşünsen, bir niteliği de düşünsen onu bir ve var olarak düşünürsün ve dile getirirsin. Yani bu anlamda hani söz konusu o kategoriler cinsinden yakalanamayan ama o kategorilere de uygulanabilen anlamında onları aşan terimler. Bakın burada da aşma anlamı var. Zaten felsefe tarihinde sonra bu tip terimlere sonra birileri yok iyi de böyle bir terim demiş, yok işte gerçek de böyle bir terim demiş, doğru da bir terim böyle bir terim falan böyle tartışmışlar aralarında. O bizi ilgilendirmiyor. Bu tip bazı aşkın terimler olduğu iddiası çıkmış. Yani aşkın terimler var kardeşim falan gibisinden. İşte buna transandant terimler tartışması diyoruz. Şimdi Kant hatırlayalım. Gene Kant'tan devam edeceğiz. Aynı duyumlamayı mümkün kılan uzay zaman gibi değil mi? Bazı işte saf unsurlar olduğu gibi düşünmeyi de mümkün kılan saf unsurlar olduğunu filan düşünmüş. İşte kategoriler filan diyoruz, saf kavramlar falan. Bütün bunlara bir ad vermesi gerektiğinde kendi kitabında da yazıyor kritikte, aslında önce transandant mı desem acaba bu tip unsurlara demiş. Niye? Bakın, Aristotelesçi bir perspektiften bakarsak söz konusu bu transandant terimler nasıl terimler? Kategorileri, bu anlamda da dili mümkün kılan terimler. Onlar olmadan o terimleri düşünemiyorsun ve bir şeylere atfedemiyorsun. Her düşündüğünü bir ve var olarak düşünmeden bir şeyi kategorize edemiyorsun ve bir kategoriyi kendisine atfedemiyorsun. Bu anlamda bir ve var terimleri dili mümkün kılıyor. O olmasa dil olmaz. Kant'ın sözünü ettiği bu saf kavramlar, kategoriler ya da işte uzay zaman gibi saf görüler diyelim, değil mi? Onlar da tecrübeyi mümkün, algı tecrübesini diyelim, mümkün kılıyor. Anlıyor musunuz? Ya da benim onlar hakkında düşünebilmemi mümkün kılıyor. Bu anlamda tecrübeye nispetle tecrübeyi mümkün kılan ama tecrübeden gelmeyen anlamında aşkın terimler bunlar. Aşkın unsurlar diyelim, terimler demeyelim dil olmadığı için. Anladınız mı? Fakat şimdi gene çok dikkatli dinliyorsunuz beni.
Hani bu maddeden bahsederken Plotinos'tan, sudur kuramından, şuradan buradan bahsettik. Hatta dedim ki ben size, siz de onu biliyorsunuz zaten, Plotinos varlığa bir diyor, hen diyor. Asıl varlık bir ve her şey ondan sudur ediyor diyor falan filan. Kant'a göre o bir ve var terimi o kadar metafiziksel bir anlam kazanmış ki, eğer diyor ben transandant dersem bu terimleri, millet bunu hakikaten o sudur kuramındaki bir ve var gibi transandant anlar. Yani kendisi asıl varlıkmış gibi filan anlar. Ben diyor o yüzden tam da aslında o tip bir metafiziği eleştirecek. Birazdan göreceğiz. Yani bir ve var hakkında konuşabilmemizi diyelim eleştirecek. Yani bir takım tanrı ispatlarının yapılamayacağını falan filan söyleyecek. Birazdan konuşacağız. O zaman aynı Aristoteles'in transandanta yüklediği anlamı, yani işte Aristoteles o terimi kullanmıyor ama bir ve vara diyelim yüklediği anlamı bu unsurlara yüklüyor ve onlara, o terimlere transandantal diyor. Aşkınsal diyor. Bakın aşkınsalla aşkın arasında çok önemli bir fark var. Nedir aşkınsal? Transandantal, ki Kant'ın felsefesinin adı transandantal felsefe. Öyle anlıyoruz yani onu. Tecrübeye zorunlu olarak uygulanabilen ve tecrübeyi mümkün kılan demek. Yani benim bir şeyleri bilebilmemi sağlayan, o bilgiyi mümkün kılan ve bilgiye de dolayısıyla da zorunlu olarak uygulanabilen demek. İşte uzay, zaman ya da kategoriler bu anlamda transandantal unsurlar. Anlaştık mı? Hı? Hı. Yani ben eğer uzay zaman olmasaydı bunları bu şekilde duyumlayamazdım. O saf görü bende olmasaydı. Bu anlamda duyumlamayı mümkün kılıyor ve duyumlanana da zorunlu olarak uygulanıyor. Her şey uzayda ve zamanda duyumlandığı ölçüde. Bu anlamda uzay ve zaman transandantal unsurlar. Anlıyor musun? Hı? Aynı şekilde ben şu nesneyi düşündüğümde, işte onların ayrıntılarına burada zaten girme imkanımız yok. Ben bunu bir cevher olarak düşünüyorum. Cevher Kant'a göre bir kategori. Belli arazlara sahip olarak düşünüyorum. O cevher araz kategorisini ben kavramasam bunu bu şekilde karşıma koyup bir nesnem kılamam. Bu tip bir kategori mesela, bunlardan işte 4 grup var, toplam 12 tane kategori var filan Kant'a göre. Bu kategoriler benim şunu düşünebilmemi mümkün kıldığı için ve bu nesneye de zorunlu olarak uygulandığı için transandantal, aşkınsal unsurlar oluyorlar. Anlaştık mı? Hı. Şimdi Transandantal felsefe ne felsefesidir bu anlamda? Bir transandantal idealizmden söz ediyoruz. Kendisi tecrübeyi mümkün kılan unsurların çözümlenmesi felsefesidir. Yani bu tecrübe nasıl ortaya çıkıyor? Tecrübeden gelmeyen ne var da onlar hani tecrübeyi karşılayıp böyle mümkün kılıyorlar? Bunların açığa çıkarılması felsefesidir birinci adımda. İkinci adımda da eğer bu unsurlar tecrübeyi mümkün kılıyorlarsa bu unsurları kullanarak ben ne hakkında konuşamamın felsefesidir. Bak, tecrübeyi mümkün kılanın ne olduğunu açıklığa kavuşturuyorsun. Demek ki onlar ancak tecrübeye uygulanabilen şeyler oluyor. Tecrübeyi mümkün, başka işi yok yani. O kategorilerin, uzay zamanın başka işi yok. O işi yapmak üzere var. Fakat kendisi mümkün bir tecrübe, uyuyorsak uyanın bakın. Kendisi mümkün bir tecrübede verilemeyen herhangi bir şeye, kendisi mümkün bir tecrübede verilemeyen herhangi bir şeye, örneğin kategorileri uygulayabilmenin imkanı yok. Kategoriler cinsinden, abi mesela cevhermiş filan gibi mesela, ya da belli bir niceliğe sahipmiş gibi filan, ya da efendim işte ne bileyim neyse artık diğer kategoriler. Bu kategorileri uygulayabilme imkanı yok. Öyleyse Kant'ın felsefesi şöyle bir sonuca varıyor. Kendisi mümkün tecrübede verilemeyecek bir takım nesneler hakkında yapılan kategorileri kullanarak yapılan muhakeme faaliyetine yanılsama diyor işte. Bir metafizik olarak yanılsama bu demek. Ona da yani Almanca terimi de Schein. Yanılsama. Bu şu anlama geliyor. Sen kalkıp kendisi mümkün bir tecrübede verilemeyen bir şey hakkında muhakeme ederek bir şeyleri kavradığını, bir şeyleri anladığını filan zannediyorsun. Oysa onlar aslında senin tecrüben ve bilgin açısından transandant şeyler. Aşkın hiçbir şekilde bilip hakkında konuşabileceğin şeyler değil. Peki yüzyıllardır biz öyle şeyler hakkında konuştuğumuzu falan filan zannediyoruz. Ha diyor ki bir yanılsama yaşamışız. Zannetmişiz ki, şimdi anlatacağım. Dur bak neler neler yanılsama kapsamına giriyor. Biz diyor yüzyıllardır diyor metafizik adı altında bir şeyler hakkında hüküm verebileceğimizi, kategoriler cinsinden onları evirip çevirebileceğimizi düşündük. Aslında böyle bir metafizik mümkün değildir ve bir yanılsamadan ibarettir diyor. Nedir bu anlamda aşkın olan ve aslında hakkında anlamlı bir şekilde konuşamayacağımız şeyler?
En başta zaten Tanrı, ruh ve kozmos, evren. Yani sen kalkıp Kant'a göre, efendim mesela ruh diyelim. Ruh hakkında bilgi sahibi olacak şekilde muhakeme yapamazsın. Kategorileri ruha diğer nesnelere uyguladığın gibi uygulayamazsın. Bakın size nasıl Schein işte yanılsama Kant'a göre ortaya çıkıyor mesela ruhla ilgili anlatayım. Şimdi Kant diyor ki aslında diyor bu tip şeyleri diyor Batı fikriyatı, size de ben bunu anlattım çünkü daha önce, hep dilden ve mantıktan hareketle bulmuştur diyor. Yani hep demiştir ki ya ben her düşündüğümü kendiyle aynı düşünüyorum. O neyi düşünüyorsam işte bir adla onu tutup ona yüklemleri atfediyorum. Demek ki tüm yüklemlerin kendine atfedildiği bir kendindelik var. Ona ben suret diyeyim. O surette hatta organizmalar falan olduğunda işte ruh olsun bilmem ne demiştir. Bakın hep mantıktan yola çıkıyoruz. Varlıkla ilgili konuşmaya başlıyoruz. Kant'a göre zaten bu geçiş hatalı işte. Burada bunu yapamazsın. Yani dille ilgili konuşurken birden pat diye ne var ne yok aşamasına geçemezsin. Ha geçiyoruz diyor. Sonradan da şöyle şeyler söylüyoruz diyor. Ya bütün bu yüklemler kendisine atfedilebildiğine göre ve hep kendisiyle aynı olduğuna göre söz konusu bu ruh denilen şeyin kalıcı olması lazım. Kalıcıysa da ölümsüz olması lazım. Ha işte metafizik yaptık. Kant'ın burada gördüğü iki tane hata var. Bir tanesi demin söylediğim şey. Bu kavramı oluştururken aslında dilden hareket ediyorsun. Dilin sınırları içerisindeki bir şeyi gözlük gibi bu. O gözlüğü takıyorsun, varlığa da atfediyorsun. O geçişi yapıyorsun. İkincisi kalıcı gibi diyor sözcükler bakın. Aslında cevher gibi vesaire gibi kategorilerden kaynaklanır. Yani kalıcı demek zaman içerisinde kalıcı demektir. Zaman içerisinde kalıcıyı ben anlarım. Zaman içerisinde mesela şu sandalyenin kalıcılığından, hani eskimemesinden falan filan bahsederim. Ama söz konusu o kalıcılığı kendisi hiçbir şekilde tecrübede bana verilemeyen bir nesneye atfedip oradan da onun ölümsüz olduğu falan gibi bir sonuca geçiş yapmak bir şey kavradım zannetmektir, muhakeme yapıyorum zannetmektir. Fakat diyor bir yanılsama.